Olmuş arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Deadpool oynuyoruz arkadaşlar. Yepyeni bölümünde. Hoş geldiniz Deadpool, ne yapıyorsun kardeşim? Kaçıncı bölümde olduğumu bilmiyorum, unuttum. Uzun zamandır oynamıyordum. Oynayayım dedim, ayrıca oyunda küçük hatalar yapmıştım. Şunları toplayayım yani, konuşurken böyle şeyler yapalım. Oyunu hepten yani görevi yeniden başlat dedim. Ondan yanlışlıkla hani video çekiyordum o zaman da. Zordu. Görevi yeniden başlat daha iyi bir şey yapmak için.
Yo, Summers, thought you said this is the way to go.
Şimdi bakın. Şimdi çok güzel olacak. Şulak diye vuracak. Bak.
Door's locked.
Çok iyi abi. Fena iyi. Ne diyorsun?
What the hell, Summers?
Daha neler Summers?
I learned it by watching you, all right?
Yaman. Hadi gidelim. Oo, popoda çok güzel. Uf abi, iğrendim ya.
Are we sure this plan is going to work?
Oyunda hiçbir şeyle oynamadım.
Yeah.
Evet.
Cable can build anything if you just get him the parts.
Hala aynı. Sadece o erkekler tuvaleti.
He can build sex robots? Remind me to ask.
Oylama. Buradan mı? Yaman.
We will destroy.
Oh yeah.
Wow, you are one lucky guy, because that would have taken most people's head clean off.
Gel sikelim bunları ye. Hop yeah. Yes baby. Yeah yeah yeah. Oba, arkana geçerim böyle bak. Böyle de yaparım. Oo, arkadan. Arkadan dayayamazsın. Dayamazsan dayamazsan. Hadi aslanım hadi de. Hop şöyle al. Tamam ye. Ne oluyor la? Hop. Ne oluyor anasını satayım hadi be.
What do you think?
Ha?
Sharp, right?
Ölün geberin. Ay sokacağım he. Sikerim seni de. Al.
Predictable.
Al bunu da al. Şöyle. Ha? Yeter be. Şöyle niye alamıyorum? Bunları G ile mi atıyorduk lan?
Go, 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 go!
He. Unutmuşum he. Oyunu o kadar uzun zamandır oynamıyorum ki. Şurayı da atalım. Ne güzel. Ne oldu lan? Çok güzel bir şey oldu. Ayrıca facecam'i görüyorsun değil mi? İnşallah sorun olmazsa koyacağım. Evet. Benim zorlandığım, anasının nikahı zorlandığım bir bölüm daha karşınızda.
Aha! That Sentinel part thingy we need. Let's get it.
Şunu bak, şuradaki şey yeşil görüyor musunuz?
Must be another power cell around here to power this Sentinel arm.
Şöyle. O.
Hint, hint.
Bu ne? O da anasının nikahının orada. Biz onu nasıl alacağız? Şuradan çıkmamız lazımdı. Şöyle. Yes baby.
What's with the big hands?
Sentinels tore this island apart, killed millions.
Tamam, böyle buraları kolay gibi gözükebilir. Çünkü çok azıcık oynamıştım.
He be such a downer.
Oradan hatırlıyorum.
Ananın nikahı nasıl atlayamadım ben? Ay amına koyayım ya. Nasıl atlayamadım? Ayrıca şu an çok sıcak. Senin şu an bu halde olduğuma dua edin. Evde böyle değil. Evde daha şekil. Çünkü ev zaten boş olduğundan soyunuk dursam niye soyunuksun demezler. Değil mi? Demezsiniz yani siz de. Şöyle ha. Aman anan ya. Hay ben oradan oraya atlamıyor mu lan bu? Amına koyayım seni Deadpool. Deadpool'un da amına koyayım. Bu kılıç. Bende bu yok lan. Bu kılıç olmaması lazım. Dur bir dakika. Neyden bakıyorduk? Ha? Bende şu kılıç olması lazım. Ha? Bende bu kılıç olması lazım lan. Bu kılıcın ne işi var lan? Hay amına koyacağım he. Hadi. Şöyle. Yes baby. Ne oluyor lan? Şimdi. Ay amına koyayım, nasıl atlayacağım ben oraya? Gene delirtecekler beni. Burada bir şey mi var? Aa, ha, buradan geldiğim yol zaten. Şimdi şuradaki şunu açmamız lazım. Orası da hakikaten zor, yemin ederim zor size ya. Atlamıyor Deadpool bildiğin. Atlamıyor. Şu kadarcık bir şey niye değil? Ben mi atlayamıyorum ki? Deadpool'cum yapma bak, seksi bebek. Ne oluyor lan? Abi shift mif yok muydu lan, şöyle tutunsa. Oraya abi hem aşağıdayım, buna daha iyi atlamamız lazım lan. Heh? Oh be.
Okay, let's find a thing to put this thing in.
Oh be, hadi gidelim. Aldık en sonunda. Ne oluyor abi, koşamıyoruz artık. Yes baby. Şuraya atlayacağız galiba. Ha, kırdık her şeyi de. Oh yeah man. Hadi gidelim, şöyle bir gidelim. Tamam. Bura kolay. Burayı dedem de yapar. Şurada askercikler var şimdi.
Hey, bad guy.
Selam. Oba kardeşim benim. Hop ye. Uuu, kaça kaça atlıyor be.
Headshot. Yes baby. Ha, şunu alacağız şimdi o zaman. Yeah. Ananın var ya, ben niye bugün kötü oynuyorum? Abi bak, buradan oradaki şeyi alabiliyoruz. Harikayız biz. Deadpool işte oğlum. Sokacağım ha. Yeter artık lan.
Killing to do a better job killing them.
Yeter yeter, sikerim hepinizi, sikerim lan hepinizi. Bak iki kişi üç kişiye dalabiliyorum ben. Bak şöyle yaparsam siz amınıza korum ha. Yeter lan yeter. Sikerim. Shift boşluk muydu?
That's why I use shampoo and conditioner.
Ha? Kanki. Hop. Oğlum bak, bir tane dokunacağım şimdi. Oo, kaçtın ha.
Yeah, that felt like a lesson.
Normalde bizim şuraya çıksak oradan bir şeyler olabilir ama oraya çıkamıyoruz işte. Çok denedim. Şimdi biz oraya nasıl gideceğiz? Ha, şuradaki yolda. Ok yama. Şunları da al. Bayağı paramız olmuş. Yeni silahçıklar alabiliriz. Bunu ne yapacağız? Bunu oradaki yola göre yapacağız.
Ooh, let's pull some strings.
Şunu etkinleştir kardeşim. Tamam. Zaten her bir boku kıralım zaten bizim. Bizim değil ya. Oh yeah. Sokarım he. Atla şuradan da at. Oo, Elite Iron Man. Neden bunu? Abi biz peki bunu niye yaptı? Hani bir işimize yarayacak mı? Ha, şuradaki şeye atlayacağız galiba, dur. Bir şey geldi aklıma. Yok, olmuyor. Peki biz ne yapacağız ki burada? Bunu yaptık da kardeş. Şuraya da atlamıyor zaten. Kardeş biz burada ne yapacağız? Abi bir ayağım havada, çok iyi. Bir ayağım havada demek diğer ayağım onu destekliyor. Çok espriler yapmayı bırakmam lazım.
We need to find a way to get that part up there for Cable.
Bir parça için yol bulacağız da. Kardeş şuraya bir çıksabilseydik iyi bir şeyler çıkar mıydı? Çıkmazdı, aynı. Yola çıkıyor yani.
Şimdi dur. Şu aşağıdan inebiliriz. Ama buradan çıkabiliyor muyuz? Ha, buradan da çıkıyor. Yes. Yes, I don't. Dur bir şeyler var gibi görüyor. Şöyle gidersek dur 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 dur. Burası çünkü biraz zorluyor bölüm. Şöyle şekil yap Deadpool. Deadpool dedim lan. Yes baby yeah, atladık. Şimdi şuradan bir gidelim. Gidelim ya. Ha bak. Şekilde tutunabilir miyiz lan? Hiç bilmiyorum vallahi. Kapıyı mapıyı kırsaydık ne güzel olurdu. Kapıdan şöyle girerdik. De bak. Şuraya gideceğimiz için biraz
Yay! We turned on both of the Sentinel arms!
And how does this help us?
ne oluyor lan? Buraya mı geldi o adam? Yok. Şimdi hiçbir şey yok gibi duruyordu. Şuraya bir atlasak. Yok, tutmuyor. Oraya nasıl geçeceğimize bakmamız lazım. Şimdi oradan böyle. Dur la. Bir şey deneyeceğim. Olmayacak ama muhtemelen. Bırak şunu abi. Sen çık şuradan. Ya tam bulduk gibi bir şey. Dur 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 dur. Allah'ım. Dünyanın en zor görevim ne lan bu lan? Orayı nasıl atlayayım ben? Akıl var, mantık var abi. Orayı nasıl atlayayım? Dur. Şu kulaklığımı da düzelteyim. Atlanır mı ki lan? Atlanmıyor kardeş. Şimdi biz başka şuradaki yoldan atlamayı deneyeceğim.
Maybe if the player tries to arrange both of the Sentinel hands, cough, cough, wink, hint.
Nasıl geçeceğiz oraya biz? Hay sokacağım he, atla artık. He? Abi oraya atlamamız lazım bizim.
Tam şuna çıktık. Çık şuna. Ha sokacağım ha, amına koydum. Ah. Abi olmuyor işte, olmuyor. Bak, nasıl anlatayım? Abi hiçbir şey de bilmiyorum ki bu bölümde. Aa bu ne? Bilgisayara hiçbir şey olmuyor lan. Bu ne biçim bilgisayarmış? Bana da versenize. Amına kodu. Yok kardeşim, atlamıyor. Bu Deadpool atlamıyor işte. Gerizekalı Deadpool atlamıyor.
Maybe if we use both of these Sentinel arms to create a jumping section, we can get to it.
Ha, Senetik'in elini kullanarak bir zıplama alanı oluşturabilirmişiz.
You figure that out already?
Yep.
Yani böyle işte abi. Peki şu elle oynayabiliyor muyuz? Bu tarafa doğru çekebiliyor muyuz onu biraz da? Dur bir şey deneyeceğim. Artık hadi etkinleştir şunu, sokacağım he artık. Amınıza koyayım sizin bunu yapan da. Yok. Yok kardeşim, hiçbir şey olmuyor. Şu yoldan gidebilir miyiz ki? Şimdi biraz daha, bir tık daha yükseğe çıkartabilir miyiz ki? Tamam kardeşim, şöyle bir deneyelim. Vay, böyle de çıkmıyor ki buna. Hay ben atlıyordu lan. Çok az kalmıştı. Amına koyayım ben. Ben kendimim de amına koyayım. Belim tutuldu, yemin ederim belim tutuldu abi. Atla artık Deadpool, oraya atla. Amınıza koyayım sizi.
We need to find a way to get that part up there for Cable.
Abi niye onu alıyoruz ki illa ya? Ne zorunuz var ki sizin? Amına koyayım, amına koyayım. Atla artık, atla. Yeter artık lan, bu ne? Oraya atlamıyor. Biraz daha uzun yapacağım lan.
Bu sefer çıkamayacak ama. Yok, bu sefer çıkmaz oraya. Yok yok yok, işte çıkmıyor. Bak bu yükseklik iyi ama atlayamıyorum işte. Ben mi atlayamıyorum yoksa? Hadi lan, az kalmıştı hadi.
Yay! We turned on both of the Sentinel arms!
Şimdi çalıştırdık diyor. Ve bunun nasıl bir faydası olacak?
And how does this help us?
Aynen de nasıl faydası olur ya? Hay ben. Dur, ışınlanarak bir de gitmeyi deneyeceğim öyle. Dur. Belki bu sefer olur. Hadi abi. Yok diyor. Nuh demiyor, peygamber demiyor. Abi oraya nasıl çıkacağız işte? Ama illa küfür ettireceksiniz. Yemin ederim illa küfür ettireceksiniz lan. Ne yapıyorsun Deadpool? Kostüme sığmıyorsan kostüme giymeyeceksin. Ah, sıktı, yemin ederim sıktı. Bundan sıktığından ben oynamıyorum. Yemin vallahi bu çok sıkıyor. Abi nasıl atlanıyor lan oraya? Ay ben senin. Niye bu kolu çalıştırıyoruz ki? Amacımız ne ki? Ay. Yemin ederim ay, yemin ederim ay, yemin ederim. Yani en abi oruçluyum da sokacağım ha.
Maybe if the player tries to arrange both of the Sentinel hands.
Belki de oyun sen. Ay amına koyayım senin bilgisayar. Sokacağım ha, sen de şurada dur. Siktirtme kendini. İlla kullanma diyor. Sokarım ben, nereden gideceğiz abi? <laughs> Ay bu ne?
Nasıl geçeceğiz ki? Ben buradan planlıyorum. Hay o parçanın da amına koyayım. Bir dur lan. Bırak sen de şunu. Şunu bırak. Bırak şunu artık. Şöyle gidelim. Oha lan. Pardon. Bak parça orada işte ya. Gözünün önünde parça. Da nasıl gideceğiz?
Maybe if we use both of these Sentinel arms to create a jumping section, we can get to it.
Yeni kullanak bir zıplama alanı oluşturabiliriz. Bütün hepsinin kendi
Did you figure that out all by yourself?
zıplama alanı olmuyor işte. Ben mi yapamıyorum ki? Oradan oraya zıplamaz. O kesin. Şunda bir şey var. Ay ne istedim lan? Bırak şunu artık. Şöyle bir deneyeceğim. Biraz daha aşağı çektim. Sadece ben neredeyse 1,5 saat ardından bir kere yapabildim. O da video dışında. Amına koyayım, direkt düşsen. Mouse'a falan vuracağım, kırılacak, hepten kırılacak. Bilgisayara da sokacağım.
What's up?
Ne haber diyor. Yemin ederim Deadpool. Atla artık, gözünü seveyim, atla. Ay ben. Ay yeter artık, yeter. Ben bırakıyorum. Ay çok zor, bu ne? Farklı şeylerde görüşmek üzere arkadaşlar. Her zamanki beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, en özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hakikaten zorlandım. Bu ne lan böyle, hay soktum. Çok zor, hakikaten zor. Ben bunu video dışında yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Her zaman gibi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve en özellikle olmayı önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.